2026 yılının kripto boğası belki de borsalarda hiç yaşanmayacak. Bugün Türkiye'de çok fazla konuşulmayan ama dünyayı kasıp kavuran tahmin marketlerini, yani prediction marketleri konuşacağız. Prediction market nedir? Nasıl işlem yapılır? Nasıl para kazanılır? Burada ciddi bir airdrop fırsatı var. Nasıl bu airdrop'tan faydalanabiliriz? Bunların hepsini anlatacağım. Ama öncelikle biraz geçmişe gidelim. Yıl 1906. İngiltere'deyiz. Bir köy panayırında. İstatistikçi Francis Galton kalabalığın ne kadar yanılabileceğini ispatlamak için bir deney yapar. Ortada dev bir öküz ve panayırda 800'den fazla insan vardır. Ve o 800 kişiden öküzün ağırlığını tahmin etmelerini ister. Herkes tahmin yapmaya başlar. Tahmin yapanlar arasında kasaplar da vardır, hayvancılıkla uğraşanlar da. Ama hiç hayvancılıkla alakası olmayan insanlar da. Herkes kağıda öküzün kilosunu yazmaya başlar. 50 kilo diyen de vardır, 5 ton diyen de. 800 kişi birbiriyle alakasız sonuçlar yazar. Ve bu 800 kişiden öküzün tam ağırlığını bilen hiç kimse yoktur. Ama ortaya çıkan daha şaşırtıcı bir sonuç var. Galton herkesin saçma sapan rakamlar verdiğinden çok emin olduğu için bütün rakamları tek tek yazmaya başlar. Bu 800 kişinin yazdığı birbirinden çok farklı rakamları toplayıp 800'e böldüğünde, yani ortalamasını aldığında şaşırtıcı bir sonuç çıkar ortaya. Bu 800 kişi birbirinden çok farklı rakamlar vermesine rağmen 800 kişinin ortalaması öküzün tam ağırlığını verir. Yani 800 kişinin ortalaması tam isabetle öküzün ağırlığını vermiştir. Ve bu deneye kolektif zeka deneyi denir. Çoğumuz yanılabiliriz ama toplamamız, işte o kolektif zeka genel olarak doğruyu verir. Galton'un deneyinde insanlar tahminlerini kağıda yazıyor abi. Ve bunun için kimseden bir para ödenmesi istenmedi. Ama bugün prediction marketlerde, yani tahmin marketlerinde siz bir tahmin yapmanız için para ödemeniz gerek. Yüzlerce insan para ödeyip bir tahmin yapıyor ve ortaya çıkan sonuçlardan milyonlarca, hatta milyarlarca dolar para kazanılıp kaybediliyor. 2026 yılında kripto paraların boğası prediction marketlerde yaşanıyor. Peki nedir bu prediction market? Nasıl kullanabiliriz? Nasıl işlem yapabiliriz? Gerçekten para kazanabilir miyiz? Burada bir fırsat var mı? Hemen bu soruların hepsini cevaplayalım. Polymarket en çok kullanılan, en çok üyeye sahip olan ve ilk prediction market. Kalshi gibi ya da CZ'nin de desteklediği Opinion gibi bir sürü alternatif olmasına rağmen Polymarket halen en çok kullanılanlardan biri. Güzel olan kısmı şu, Polymarket'in, Kalshi'nin ya da Opinion'ın ya da herhangi bir prediction market'in halen tokeni çıkmadı. Dolayısıyla bunlar yakında tokenlerini çıkaracaklar. Hatta bununla ilgili bu platformların tweetleri, açıklamaları da var. Dolayısıyla şu an bu markette kullananlar, burada işlem yapanlar ileride çıkacak tokenden de airdrop alacak. Yani burada aslında ciddi bir fırsat yatıyor. Peki burada nasıl para kazanabiliriz? Nasıl işlem yapılır? Polymarket'e girdiğinizde böyle birden fazla oylama görürsünüz. Birden fazla seçenek var. Mesela Hamaney'in 31 Ocak'a kadar İran'ın dini lideri olarak kalıp kalamayacağı ile ilgili bir anket var. Şu an bu ankete %90 31 Ocak'a kadar Hamaney dini lider olarak kalır, %10 ise kalmaz demiş. Dolayısıyla siz 31 Ocak'a kadar Hamaney'in dini lider olarak kalmayacağını düşünüyorsanız buradan hemen işlem yapabilirsiniz. Örneğin 100 dolarlık bir işlem yaptığınızda şu an sadece %10 bu seçeneği düşündüğü için 10 katı para kazanırsınız eğer tahmininiz doğru çıkarsa. Yine aynı şekilde çoğunluğa uyup hayır Hamaney 31 Ocak'ta dini lider olarak kalmaya devam edecek derseniz ve buna 100 dolar yatırırsanız sadece %10 gibi bir rakam kazanırsınız. Yani 10 dolara yakın bir para kazanırsınız. Sadece bu mu var? Hayır, yüzlerce farklı seçenek daha var. Yine mesela İran rejimi ile ilgili farklı bir tahmin var. Onun haricinde mesela son dönemde popüler olan Grönland meselesi var. Trump 2027'ye girmeden önce Grönland'ı alabilir mi? Evet derseniz bunu ve 100 dolar yatırırsanız 588 dolar kazanıyorsunuz. Hayır alamaz derseniz 100 dolar yatırırsanız ve dediğiniz doğru çıkarsa 119 dolar kazanıyorsunuz. Tahmin marketlerinin en güzel tarafı şu. Burada da tıpkı borsadaki gibi emir defteri var gördüğünüz gibi. Ve siz limit emir ya da market emriyle işlemler yapabiliyorsunuz. Tıpkı bir kripto para alıp satar gibi. Örneğin bu oran %70'e düştüğünde işte 100 adet alıyorum derseniz 70 dolar ödersiniz bunun için. Kazandığınızda da 100 dolar kazanırsınız. Biz şimdilik market emir tarafından devam edelim. Peki burada siz bunu yaptığınızda 31 Aralık'a kadar, yani yılın sonuna kadar paranız burada kilitli mi kalıyor? Hayır. İşte prediction marketleri güzel kılan şey bu. Diyelim ki bu konuda bir gelişme oldu ve Grönland'la ilgili Trump'ın ya da Amerika'nın burayı alması ile ilgili pozitif bir gelişme oldu. Buradaki oranlar hemen 30, 40, 50'ye çıkmış oluyor. Ve siz evet Trump Grönland'ı alacak diyorsanız buraya 1000 dolar para yatırdığınızda yarın bir olumlu görüşme olduğunda ya da gerçekten Amerika burayı almaya yaklaştığında buradaki oran hemen 50, 60, 70'lere çıkacak. Dolayısıyla siz de 5800 dolar değil, görüşmeler olumlu gittiğinde 3000-4000 dolar kazanmışsınız. Yani burada aldığınız tahmini bu süre dolmadan da satabiliyorsunuz. Bakın burada sell tuşuna basıp elinizde 1000 adet mi var, hemen bunu satabiliyorsunuz. Peki tahmin marketlerinde sadece böyle siyasi konular mı var? Hayır, her şey var. Maçlar var. Yine politikayla ilgili farklı farklı şeyler var. İşte Elon Musk tweet atacak mı? Fed faiz kararını indirecek mi? Yüzlerce, binlerce farklı seçenek var. Ya da işte bir ülkenin seçimiyle ilgili de yine seçenekler oluyor. Burada kripto seçeneğini tıkladığınızda Bitcoin'in fiyatı ay sonuna kadar ne olur? Bir gün sonra ne olur? Bir hafta sonra ne olur? Bunun gibi onlarca da işlem yapabileceğiniz parite var. Bakın burada gördüğünüz gibi Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP, Doge ya da MicroStrategy ile ilgili işlemler alabiliyorsunuz. Ya da pre-market'te Çıkacak kripto paraların, yeni çıkacak kripto paraların kaç milyon market cap'le açılacağı ile ilgili işlemler de alabiliyorsunuz. Burada şuna dikkat etmeniz lazım. Aldığınız işlemlerde, tahmin yaptığınız yerlerde belirli bir işlem hacmi olmalı ve emir defterleri dolu olmalı. Mesela Opinion bahsettiğimiz tahmin marketlerinden biri. Launch olduktan bir gün sonra market cap'i ne olacak? Bununla ilgili işte 500 milyon, 1 milyar, 2 milyar, 3 milyar, 5 milyar gibi seçenekler var. Ve siz bunlarla da işlem yapabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi dikkat etmeniz gereken şey emir defterleri. Çünkü siz bir tahmin satın aldığınızda bunu aynı şekilde satabiliyor olmanız ve belirli bir işlem hacminin dönüyor olması lazım. Burası önemli. Onun haricinde yüzlerce farklı şey var. İşte mesela yine Elon Musk tweet atar mı atmaz mı? Mr. Beast'in abone sayısı ne olacak? Ve burada bilmeniz gereken şey bu. Özellikle bu kolektif zeka deneyini de bu yüzden yaptım. Burada kimsenin bilmeyeceği tahminleri, kimsenin tahmin edemeyeceği şeyleri düşünüp bunlara işlem yapmak yerine genelin hemfikir olduğu şeylerde işlemler alırsanız aslında çok daha rahat paralar kazanabilirsiniz. Yine örneğin yine burada para kazanabileceğiniz farklı şeyler de var. Mesela Hamani'ye hiçbir şey olmaz. Buna 100 dolar yatırdığınızda kazanacağınız şey, burayı 100'e toplayıp bulabilirsiniz. Sadece 36 dolar kar edeceksiniz. Peki burada da fiyat tıpkı borsada listeli herhangi bir kripto para gibi yükselip düşüyor. Burada bakın dün, önceki gün 44'lere düşmüş bu oran. Dolayısıyla siz limit emir verip 44'lerden bunu alıp daha fazla para kazanabilirsiniz. Yani yine limit emirle işlem yapabilirsiniz. Ya da bu tahmin işleme açıldığından beri mesela genel %50'nin üzerinde düşünmüş bu olay. Bir defa sadece %50'nin altına düşmüş. Burada neyden bahsettik? Kolektif zekadan, yani toplam genel olarak doğruyu biliyor. Yani o yüzden burada aslında bir şey olmaz seçeneğini %50'lerde 55'lerdeyken yakalayıp %70'lerdeyken satıp yaklaşık %40 kar edebilirsiniz. Yine burada güzel olan şey şu. Burada sadece Polymarket yok. Kalshi gibi, Opinion gibi farklı farklı alternatifler var. Siz bu alternatifler arasında arbitraj yapabilirsiniz. Bazen aynı tahmin seçenekleri bir tarafta %70'teyken bir tarafta %50'de olabiliyor. Evet, bunları kontrol eden botlar da var ama emin olun birçoğunu manuel bile yakalayabilirsiniz ki bunlarla ilgili yakın tarihte çokça böyle Telegram botları, şunları bunları görmeye başlayacağız. Burada amaç bütün sermayenizi prediction marketlere atıp paranızı yok etmeniz değil. Burada bir pazar var ve bu pazar gerçekten çok büyük. Yani sadece 1-2 gün önce açılan tahminlere burada gördüğünüz gibi 300 milyon 500 milyon dolarlar yatırılabiliyor. Bakın mesela Super Bowl şampiyonu kim olur?
675 milyon dolar hacim dönmüş. Yine Kalshi'de de buna benzer çok büyük hacimler var. Ya da Bitcoin ne olur Ocak ayında 30 milyon hacim var. Dünya Kupası'nı kim kazanır mesela? Bununla ilgili 60-70 milyon dolar hacim var. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Süper Ligi kim kazanırla ilgili bile tahminler var. Mesela Fenerbahçe şu an 3 puan geride. Siz Süper Ligi Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorsanız ve Fenerbahçe puan farkını kapattığında bu aldığınız tahmini hemen satabilirsiniz. Hemen bakalım. Bakın Süper Ligi kim kazanır? %65 ihtimalle Galatasaray, %33 ihtimalle Fenerbahçe. Diyelim ki siz Fenerbahçe'nin kazanacağını ya da en azından şu anki 3 puanlık farkı kapatacağını düşünüyorsunuz. Burada hemen Fenerbahçe'yi tıklayıp yes diyebilirsiniz ya da Galatasaray'ı direkt hayır Galatasaray kazanamaz diye de şey yapabilirsiniz. Burada Galatasaray kazanamazın oranının bir tık daha düşük olmasının sebebi Beşiktaş, Trabzonspor gibi diğer takımların da şansı olmasından dolayı. Siz Fenerbahçe'yi tıklayıp evet Fenerbahçe kazanacak deyip buraya 1000 dolar yatırdığınızda Fenerbahçe şampiyon olduğunda 1700 dolar kazanacaksınız. Ama yılın sonuna kadar bekleyemezsiniz ve amacınız da bu değil. Bu hafta diyelim ki maçlar oynandı. Fenerbahçe kazandı, Galatasaray da puan kaybetti. Yılın sonunda kim şampiyon olur hiç önemli değil. Fenerbahçe bu farkı eriteceği için buradaki %33 ihtimal hemen 45'lere, 50'lere, 55'lere gelecek. Ve bu aradaki 33'ten 55'e olan o aradaki farkı siz doğrudan pozisyonunuzu kapatıp satabileceksiniz. Yani 1700 dolar değil de 1300 dolar, 1350 dolar, yani 1000 dolarlık işlemde 300-350 dolar kar etmiş olacaksınız. Dediğim gibi burada amaç yüzlerce binlerce dolarlık işlem yapmak değil ama bu platformları da kullanmak. Markette hocam altcoin'ler neden yükselmiyor? Çünkü gerçekten 2026 yılı 2020 yılı gibi ya da 2017 yılı gibi değil. Yani kripto markette sadece borsalar üzerinden dönmüyor hacimler. Artık kripto market çok farklı noktalara kaydı ve prediction markette bunlardan biri. Dolayısıyla bu tarafta da bir gerçek olduğunu bilip burayı da kullanıp deneyimlemek lazım. Dediğim gibi burada büyük paralar harcamak yerine biraz daha platformları kullanıp öğrenmeye vakit harcayabilirsiniz ve bu yarın size belki de gelecek yüz milyonlarca dolarlık airdrop'tan 300 dolar, 500 dolar, 1000 dolar, 2000 dolar pay almanızı sağlayacak. Şunu biliyoruz, kriptoda geçmişte de erken dönem yatırımcı her zaman ödüllendirildi. Bundan sonra da bu böyle olabilir. O yüzden bu platformlarda sadece airdrop kazanmak için değil, aynı zamanda bu platformları öğrenmek için de işlemler yaparsanız hem airdrop kazanırsınız hem de kripto para piyasasının geldiği noktayı ve prediction marketleri daha iyi kavramış olursunuz. Yaklaşık 10 yıldır kripto para piyasasında olan biri olarak bu kanalda olabildiğince sizlere konuşulmayan konuları da anlatmaya çalışacağım.
Belki de daha önce bahsettiğim kriptoda döngüler bitti mi videosunda da döngülerin bitmesine sebep olanlardan biri prediction marketlerin geldiği durumdur. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Prediction marketler sizce büyüyüp gelişmeye, daha fazla hacim çekmeye devam mı edecekler, yoksa Metaverse gibi, NFT gibi bir hype'tı ve kısa süre sonra yok olup gidecekler mi? Yorumlarda bu konuyu tartışabiliriz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız daha fazla video üretmem için beni motive etmiş olursunuz. Bu arada talep olursa Prediction Market'lerde işlem yaptığım bir video ya da bir canlı yayında yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.